Sultan Fatih bir milli görüş timsali olarak her şeyden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın methine mazhar olmuş eşsiz bir kumandandır. Elbette bununla iftihar ediyoruz. Bunun yanında Sultan Fatih tarihte ilk defa topları dökmüş. Bu topların balistik hesaplarını kendisi yapmış. Bir kış ayında 400 parça gemiyi hazırlayacak ilim, fen ve teknolojinin en güzel örneğini temsil etmiştir. Çünkü milli görüş ilericilik demektir. İnanç, azim ve kararlılığın temsilcisidir. Bayrağımızdaki beş yıldızlardan birisi de bunu temsil ediyor. Sultan Fatih bir çağı açıp bir çağı kapatmıştır. Bu büyük olayı ancak milli görüş yapabilirdi. Yıldızlardan biri de bunu temsil ediyor. Sultan Fatih'in diğer eşsiz bir özelliği ise insan haklarına gösterdiği saygı ve özendir. Çünkü milli görüş insan hakları demektir. Bütün insanların hepsinin hakkının bekçiliğini yapmak demektir.